Nereye gitti o?
Arkadaşlarıyla kutlayacakmış. Ne dersin? O gitmeden yetişir değil mi bu?
Çok güzel oldu. Bir şey de kalmadı, yetişir.
Biliyor musun şu çocukluk tişörtü? yedi sekiz yaşındayken öldürsen üstünden çıkarmazdı biliyor musun? O kadar severdi.
Ne zaman konuşmayı düşünüyorsun? Yani geç öğrenirse seni affetmez.
Şu projesi bir bitsin de. Bir haftası kalmış. Yani kafasını karıştırırsam onu şimdi geleceğini elinden almış gibi olurum. Olmaz. Şu haftada bir geçsin.
Aha! Kız doktor bey arıyor. Aç, aç, aç. Çabuk. Şşt.
Alo doktor bey.
Zeynep, ben bu otları <laughs> düdüklüye koydum. Ne kadar şey yapmak lazım? Sen arabada unutunca.
Ha, unutmuş muyum? Yani ben yapardım onları yarın geldiğimde.
Yarın? Ee, sen yarın geliyordun değil mi? E, yarın şey, ya benim şimdi canım istedi de evde et balık yoktu hiçbir şey dedim. Öyle yapayım yani, limonu da sıkayım. Yapabilirsem tabii.
Ee, şimdi ne kadar oldu siz onu koyalı?
Ee, yirmi dakika falan. Hatta şu anda düdüklüden tuhaf sesler geliyor.
Ee, yirmi dakika çok. Yani nasıl sesler geliyor? Ne kadar su koydunuz?
Vallahi az. Patlamasın mı ya?
Yani mutfaktan uzak durun.
Uzak mı durayım?
Hey,
Ay! Ne oldu Can? İyi misin? Alo. Alo Can, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ay iyi, çok şükür. Ya bir şey olmasın da. Yani... Hay Allah ya.
Ben iyiyim de mutfak için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Oo, burası bayağı savaş alanına dönmüş.
Ben geleyim bence. Yani sen şey yapamazsın şimdi oraları.
E ben sana şoförü hemen gönderiyorum o zaman.
Tamam. Tamam ben hemen geliyorum. Hay Allah ya. Bunları toplayalım. Ee, sürpriz, Elif görmesin. Hadi.
Ay,
Hadi hadi çıkacağım, topla.
mutfağı toplamaya gidiyorsun yani.
Adamın düdüklüsü patladı, duymadın mı?
Ya vah vah vah. Tamam tamam bırak bırak ben toplarım burayı bırak. Hadi sen git hazırlan.
Hı hı.
Canın istediği gibi de yaşa. Hadi. Hadi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kusura bakma ya, akşam akşam sana zahmet verdim.
Hiç olur mu öyle şey? Bakalım durum nasıl?
İşte elimden geleni yapmaya çalıştım ama. Ee doktor, ne diyorsun? Mutfağım yaşayacak gibi mi?
Bir bakacağız.
Yardım edeyim sana.
Ben yaparım.
Olmaz olmaz. Beraber yaparsak çabucak biter.
Peki.
Ah, olmaz.
Tamam. Ee, o zaman şununla başlayalım.
İstersen
Şu kabaları bir alalım önce.
kabalar.
Evet. <laughs> Yani yarı pişmiş olan.
Aslında yemek tam pişmişti biliyor musun? Tam pişmişti ama şanssızlık işte. Pişenler de gördüğün gibi yüzeye çıktı.
Ee, şöyle yapalım. Şunun içine toplayalım hepsini.
<laughs> Kusura bakma tekrar. Ha. Oh. Abi.
Evet. Şunları aslında önce bir kaldırsam.
Ver ben götüreyim.
Yüzümü gönlüne koysam, yemin tutsa kalbim, beni sever miydin? İçimi avucuna döksem, beni azıcık çözer miydin? Yok olmuyor, istemekle bitmiyor, hiçbir yol yarılanmıyor, uzadıkça uzuyor. Kal demiyor, söz vermiş susuyor, kelimeler düşmüyor, içinde salınıyor.
Can.
Penset. Kızım beyin cerrahisi yapıyoruz. Genel cerrahiden mi geliyorsun? Penset denince bu mu verilir adama? Sen de öylece bak. Düzelteceğin yerde.
Yüzümü gönlüne koysam, yemin tutsa kalbim, beni bilir miydin? Yok olmuyor, istemekle bitmiyor, hiçbir yol yarılanmıyor, uzadıkça uzuyor. Kal demiyor, söz vermiş susuyor, kelimeler düşmüyor, içinde salınıyor.
Allah için güzel kız. O gece partide görünce benim bile feleğim şaştı. Ya malumu bana söyletme be abi. İyi de bir kız. Olmayacak bir şey için kalbini kırma.
Dün gece bendeydi.